şöyle 22 tane. Sonra ben, ben de e, kafa yapıyoruz böyle. E, bunlar kolları olacak. E, kuşun bunlar kanatı. Buna da aynı şekilde çizelim. şimdi şöyle bu ne? Çizelim. nasıl olmuş? Bu da ayakları olsun. Ha bir de şeyler yapıyoruz. Yaprakları yapıyor. Kuşumuz bitti şu an. Yaprakları çizelim. Evet. Bebeğim. Ağaç yapacağım da. Ama ağaç yapmayacağım. Şu an 22'den yok. kuş yaptık değil yani mi? Şuralar 22. 22. Oradan Kuşlarını başını yaptık yaptım. 22'den. Ee, sonra böyle koyduk bizim. Şey. Evet. Sonra da kanatlarını yaptık. Evet. Bu kadar. Teşekkür ederim Ayşe. Ben evet. De bir